Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Şeref verdiniz. Hoş bulduk. On iki ay, şimdi o yüz altmış on iki ay resmi servis garantisi veriyoruz araçlara. Yani Volkswagen aldı, Toyota Audi.
Saygıdeğer misafirler, kıymetli basın mensupları, aslında biz bu haftayı otomotivle geçiriyoruz dersek herhalde yanlış olmaz. Hafta başında Türkiye'nin otomobili TOGG'un Gemlik'teki testlerine katıldık. Hazine ve Maliye Bakanımızla birlikte Türkiye'nin otomobilinin teknolojisini ve gücünü test ettik. Gerçekten ziyadesiyle memnun olduğumuz bir testti. Türkiye'ye yansımaları da güzel oldu. Dün Gölcük'teydik. Türkiye özellikle ticari araç üretiminde önemli kabiliyetleri olan bir ülke. İşte Türkiye'nin önemli markalarından Ford Otosan'ın ilk defa yüzde yüz elektrikli bir ticari aracının banttan inme törenini gerçekleştirdik. Ve Avrupa'nın en güçlü ticari aracı şu anda Türkiye'de, elektrikli ticari aracı Türkiye'de üretiliyor. İşte bunun gibi gelişmeler. Bursa'da ziyaret ettiğim mekanlardan bir tanesi de Pilot Car'dı. Pilot Car'da mikro mobilite diyebileceğimiz elektrikli golf araçları ve küçük taşıma araçlarında yeni bir e, sektör olan bu alanda yatırımlar yapmış, Amerika'ya ihracat yapıyor. Bu hafta yaşadığımız tecrübe aslında bize Türkiye'deki otomotiv endüstrisinin nasıl hızlı geliştiğini ama aynı zamanda dünyadaki trendleri de nasıl yakından takip ettiğini göstermiş oldu. Türkiye maksimum şu anda iki milyon araç üretme kapasitesine sahip, otuz milyar doların üzerinde ihracat yapabilen çok ciddi bir üretici. Ee, yeni araç satışları yedi yüz sekiz yüz binler civarında olsa da ikinci el piyasasında da e, otomobilde yaklaşık altı milyon, ticari araçları, iş makinalarını, e, traktörleri kattığınızda dokuz milyon aracın alınıp satıldığı Avrupa'nın en büyük pazarlarından bir tanesi. İşte böylesine büyük ve dinamik bir pazarda ikinci el satışları tabii ki ekonomide önemli bir yer tutuyor. Geleneksel olarak galerici esnafımızın yaptığı bu iş artık teknolojiyle buluştu. Bu altı milyon otomobilinin geçen sene iki milyonunun online e, alışveriş siteleri vasıtasıyla satıldığını görüyoruz. Bu da çok ciddi bir rakam ve bunun giderek artacağını e, biz düşünüyoruz. Bu manada da bu sektörde yeni teknolojilerin, yeni trendlerin devreye girmesi, VavaCars gibi e, Elektronik ticaret ve teknoloji firmalarının devreye girmesiyle vatandaşlarımızın çok daha rahat, çok daha güvenli, çok daha kolay ikinci el otomobil alıp satabileceği bir zamana geliyoruz. Aslında e, galerici esnafımız beni ziyaret ettiler. Onlar da hafta başında. Dedim ki online alışverişe nasıl bakıyorsunuz? Dediler ki biz her türlü rekabete açığız. Yeter ki piyasa rekabetçi olsun. Bu manada da es-, galerici esnafımız da aslında teknolojiye hazır ve rekabete hazır. İnşallah bunun gibi girişimlerle Türkiye'deki bu pastayı daha fazla büyüteceğiz. VavaCars yabancı bir yatırımcının Türkiye'deki potansiyeli görüp burada yaptığı bir yatırım ve bunu şu anda sadece Pakistan'a ihraç eden e, bir yatırım ama bunun devamı gelecek. İşte biz ne diyoruz? Biz Türkiye'yi katma değerli teknolojiyle büyütmek istiyoruz diyoruz. Bunun gibi girişimler özellikle ekosisteme büyük katkı sağlayacak, Türkiye ekonomisine büyük katkı sağlayacak ve tabii ki e, bizim gönlümüzde yatan Türkiye'den milyar doların üzerinde değerlemeye ulaşan şirketlerin hızlıca artması. İnşallah bu tip girişimlerle de biz bunları ülkemizde göreceğiz. Şu anda altı unicornumuz ya da bizim ifademizde turkornumuz var. Ama biz iki bin yirmi üç yılına kadar bunu onun ve üzerini bulacağına da yürekten inanıyoruz. Tabii burada şu hususunda altını çizmemiz gerekiyor. İkinci el e, otomotiv satışlarında güven çok önemli. Bu manada vatandaşlarımızın özellikle ekspertiz yaptırırken Türk Standartları Enstitüsü'nden belgelendirilmiş firmaları tercih etmeleri e, önemli. Biz Türk Standartları Enstitüsü ile ekspertiz yapan şirketleri denetim altına alıyoruz. Hem e, araçlar e, burada kullandıkları makina teçhizatın kalibrasyonuna bakıyoruz. Hem de süreçlerini belgelendiriyoruz. Bu manada da Türk Standartları Enstitüsü markasını vatandaşlarımızın aramasının önemli olduğuna inanıyorum. İşte bugün güzel bir girişimin e, resmi açılışını yapacağız. VavaCars Ekspertiz ve Yenileme Merkezi. Bunun gibi girişimler sektöre büyük katkı sağlayacak. Ben burada girişimcimizi, yatırımcımızı gerçekten tebrik ediyorum. Önümüzdeki dönemde Türkiye'ye iki yüz milyon dolara yakın yatırım yapacaklar, ciddi bir istihdam sağlayacaklar ve sektörde yeni bir soluk oluşturacaklar. İnşallah burası ve yeni yapacağı yatırımlar hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve bu dileklerle kurdeleyi inşallah keseceğiz.
VavaCars olarak üçüncü yaşımızı kutladık Türkiye'de. İkinci el araç alım satımında dijital bir dönüşüme imza atıyoruz. Tüm Türkiye'deki müşterilerimizin güvenli bir şekilde kurumsal bir firmadan en ekonomik şartlarla araçları almasına vesile oluyoruz. Ve bunun karşılığında da sunduğumuz kaliteli hizmetin karşılığında müşterilerimizden de gitgide artan bir talebi görüyoruz. Sayın Bakanımız, Sayın Başkanımız, Pendik Belediye Başkanımızın ziyaretiyle bugün ayrıca bu açılışımızı onurlandırdılar. Ee, Bakanımızın da koyduğu hedef doğrultusunda inşallah önümüzdeki bir yıl içerisinde Türkiye'den bir milyar dolar değerlemeye ulaşan yeni bir şirketin daha uluslararası düzeyde, biliyorsunuz Türkiye ve Pakistan'da hali hazırda operasyonlarımız var. Başka ülkelere de yayılarak Türkiye'den Turkon dediğimiz yeni bir şirketin daha listeye girmesine vesile olacağız.
VavaCars Pendik Ekspertiz ve Yenileme Merkezi sektöre, şehrimize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Batı'da şu anda on dört yaşa kadar yüz elli beş bin kilometreye kadar ve dokuz yüz bin T L'ye kadar alım yapıyoruz.
Onarım yapılmış. Şu anda ben onun fotoğrafını çekip sistemimize yükleyeceğim. Bu şekilde.
Peki otuz senedir bu sektörde olan biri olarak bu dönüşümü nasıl görüyorsun?